Merhaba çocuklar, Scratch ile sayı tahmin oyunu yapacağız bugün. Yeşilden ekranımı büyütüyorum. Ben önceden yapmıştım. Önce yapılı olanı göstereceğim. Sonra nasıl yapıldığını anlatacağım. Scratch'i açmayı unutanlar için yeniden nasıl açıldığını gösteriyorum. Artıdan yeni bir sekme, internetten yeni bir sekme açıyoruz. Scratch yazdığınızda bende artık otomatik çıkıyor. Scratch.mit.edu adresine girdiğinizde Enter tuşuna basıyorum. Scratch'in sayfasına ulaşıyorsunuz. Oluştur dediğinizde yeni bir sayfa açabiliyorsunuz. Ben üye olduğum için şu an direkt benim hesabımdan girdi. Üye olmadan da oluştur diyebiliyorsunuz. Üye olarak da oluştur diyebilirsiniz. Aradaki fark, üye olduğunuzda çalışmalarınız kayıtlı kalıyor. Şimdi oluştur diyorum. Bakın hemen proje kaydedildi dedi. Her 2-3 saniyede bir siz yeni bir şeyler yaptıkça otomatik olarak kaydedilecek. Önemli olan buraya projenin doğru adını yazmanız. Şimdi nasıl bir oyun yapacağımıza bakalım. Bir sayı tahmin oyunu yapacağız. Burada iki tane seçenek görüyorsunuz. Rastgele sayı, cevap. Şimdi bayrağa tıkladığımda kedi bana bir soru soracak. Sorum şu. 1 ile 20 arasında sayı tahmin et. Ben buraya hangi sayıyı yazarsam cevap kısmı o sayı olacak. Mesela ben 5 yazdığımda bakın burası da 5 oldu. Şimdi bir daha başlıyorum. Oyunumu oynuyorum. Peki rastgele sayı dediği ise bilgisayarın ürettiği bir sayı 18, yani 1 ile 20 arasında sayı tahmin et derken ben şu bilgisayar rastgele sayı, bilgisayarın ürettiği sayıyı tahmin etmeye çalışıyorum. 18, mesela ben 30 diyeyim. Normalde daha küçük bir sayı söylemem ya da 18'e yaklaşmam lazım. Bakalım bana nasıl bir cevap verecek. Daha küçük dedi. Daha küçük bir cevap vermem gerektiğini söyledi. Bir daha deneyelim. Şu an sayım 9. Ben 5 diyeyim mesela cevabıma. Bu sefer ne dedi bana? Daha büyük bir sayı üretmen gerekiyor. Bir daha deneyelim. Bu sefer sayım 16'ymış. Bu sayıyı görmediğinizi farz edin. Yine 16 diyorum. Bakın tebrikler dedi. Böyle bir oyun yapacağız. Bu oyunun nasıl yapıldığını gösteriyorum. Tabii ki siz bunu çeşitlendirebilirsiniz. Buradaki karakteri değiştirebilirsiniz. Arka plan ekleyebilirsiniz. Şu rastgele sayıyla cevap seçeneğini gizleyebilirsiniz. Nereden? Değişkenlerden. Bunları göster ve gizle gibi seçenekleriniz var. Ben şu an oyunu öğretmek, nasıl yapıldığını öğretmek istediğim için bu şekilde açık yaptım. Şimdi burası kalsın. Yeni sekmeme geçiyorum. Hemen sayı tahmin oyunu 2 yazıyorum. Çünkü demin bir tanesini yapmıştım ve adını kaydetmiştim. Paylaş dediğimde herkesle bitmiş halini paylaşabiliyorum. Dediğim gibi ben kediyi kaydetmeyeceğim, değiştirmeyeceğim pardon. Siz istediğiniz zaman karakteri değiştirebilirsiniz. Birden fazla karakterle de bu oyunu oynayabilirsiniz. Şimdi olayların her zaman bayrağa tıklandığında başlamasını istiyorum. Artıdan Şu ekranı büyütüyorum. Ve bayrağı tıkladığımda ne olsun? Bilgisayar otomatik sayı üretsin istiyorum. Operatörler menüsünden 1 ile 10 arasında rastgele sayı seç diye bir seçenek var. Ama bakın bunu bunun altına koyamıyorum. Ne yapabilirim? Bunu bir şeyin içinde koymam lazım. Yuvarlak bir şeyin içine yerleştirmem lazım. Görünüm menüsüne geliyorum. 2 saniye boyunca merhaba diye alıyorum. Bunu da bunun içine yerleştirebilirim. Bunu da alabilirsiniz çocuklar. Bunu da alabilirsiniz. Bunu bunun içine de yerleştirebilirsiniz. Daha uzun süre kalması için ben birinciyi seçtim. Bir daha operatörlere geliyorum. 1 ile 10 arasında sayı seç diyorum. Peki. Şimdi siz 1 ile 10 arasında sayı yapabilirsiniz. 5 ile 60 arasında yapabilirsiniz. 80 ile 200 arasında yapabilirsiniz. Tamamıyla ne istediğinize bağlı. Ben 1 ile 20 arasında bir sayı seçmesini istiyorum. Bayrağa tıkladım 15. Bayrağa tıkladım 9. Tıkladım 16. Tıkladım 10. Tıkladım 4. Gördüğünüz gibi bilgisayar rastgele sayı üretiyor. Bu ürettiğim sayının burada görünmesini istiyorum. İşte bu yüzden bir değişkene atayacağım bunu. Yani burada bir değişken olacak. İçindeki şey sürekli değişecek. 5 olabilir, 10 olabilir. Bilgisayar hangi sayıyı ürettiyse onun içine geçecek. Şimdi bunu göstermek için, nasıl olduğunu göstermek için koymuştum. Bunu siliyorum. Öncelikle bir değişken oluştur diyorum. Bu da adı ne olsun bunun? Rastgele sayı. Yani ya da bilgisayarın ürettiği sayı diyelim. Bilgisayarın ürettiği sayı diyelim. Kafanız karışmasın. Tüm kuklalar için diyorum. Okey diyorum. Bilgisayarın ürettiği sayı. Bilgisayarın ürettiği sayı ne olacak? Bu olacak. Peki bunu nasıl eşitleyeceğim? Diyorum ki değişkenlere geliyorum. Bilgisayarın ürettiği sayıyı, burada farklı farklı değişkenler olabilir. Bilgisayarın ürettiği sayıyı 0 değil de 1 ile 10 arasındaki bir sayı yap diyorum. 1 ile 20 arasındaki bir sayı yap diyorum. Bayrağa tıkladım. 13 oldu. Bayrağa tıkladım. 2 oldu. Bayrağa tıkladım. 5 oldu. Bunun üzerine çift tıkladığınızda bunun görüntüsünü de değiştirebiliyorsunuz çocuklar. Şu an bu görüntü benim için iyi. Üzerine çift tıklıyorum. Bir daha göstereyim. Evet. Bilgisayarın ürettiği sayı bu. Peki ben bu sayıyı tahmin eden karakter olayım. Yani kedi bana bir soru sorsun. Desin ki bilgisayar hangi sayıyı üretiyor? Ben de bunu tahmin etmeye çalışayım. Algılamaya geliyorum. Normalde görünümde merhaba de ya da 2 saniye boyunca merhaba de, hım diye düşün gibi seçeneklerden kediyi konuşturabiliyoruz. Ama benim isteğim benim de cevap verebilmem. O yüzden algılamaya geliyorum. Sor ve bekle seçeneğini alıyorum. What's your name yerine diyorum ki bilgisayarın ürettiği sayıyı tahmin edebilir misin? Bayrağa tıkladım. 10 diye bilgisayarım sayı üretti. Çünkü birinci kodum o. İkinci kodum ne? Soru soruyor bana. Bilgisayarın ürettiği sayıyı tahmin edebilir misin? Benim verdiğim cevap da şu cevabın içine gelecek. Ben mesela 50 dedim. Tıkladım. Ama burada 50'yi göremiyorum. Cevabın üstüne çift tıkladığımda 50'yi görüyorum. O zaman şurada cevabı da görmek istiyorum. O zaman değişkene geliyorum. Bir değişken oluşturuyorum. Bunun adı da cevap. Bunu oluşturmamın nedeni tekrar söylüyorum. Şurada bakın görebilmek için benim cevabım. Hatta adını değiştirelim. Karıştırmamak için bir değişken oluşturalım. Benim cevabım olsun. Benim cevabım. Tüm kuklalar için okey diyorum. Şimdi cevap benim cevabım olacak. Nasıl yapabiliriz bunu? Yine değişkenlerden benim cevabım 0 olsun değil de cevap olsun diyorum. Bayrağa tıkladım. Bilgisayarın ürettiği sayı 9. Benim cevabım şu an yok. Bilgisayarın ürettiği sayıyı tahmin edebilir misin diye sordu. Cevabım 48. Burası 48 oldu. Peki. Gayet güzel. Şimdi ben şunu yapmak istiyorum. Eğer benim cevabım bilgisayarın ürettiği sayıdan büyükse bana büyük desin. Ben yeniden deneyeyim. Küçükse bana küçük desin. Eşitse tebrikler desin. Hemen neyi alıyorum o zaman? Eğer ise, eğer değilse. Bu sefer sürekli tekrarlayıp kullanmayacağız çocuklar. Eğer ve değilse seçeneklerini kullanacağız. Operatörlere geliyorum. Şimdi eğer değişkene geliyorum. Benim cevabım, benim verdiğim cevap bilgisayarın ürettiği cevaptan büyükse ne demesi lazım? Benim cevabım 48. Bilgisayarın ürettiği sayı 9. Benim cevabım bilgisayarın ürettiği sayıdan büyük. O zaman daha küçük bir sayı söyle desin. O zaman görünüme geliyorum. 2 saniye boyunca daha küçük bir sayı söyle desin. Şimdi eğer değilse, eğer benim cevabım bilgisayarın ürettiği sayıdan büyükse daha küçük bir sayı söyleyecek. Büyük olabilir, küçük olabilir veya eşit olabilir. O zaman bir tane daha eğer kullanacağım çocuklar. Kontrole geliyorum. Eğer değilse. Ne yapıyorum? Bu sefer operatörlere geliyorum. Küçüktürü alıyorum. Benim cevabım, şunu kopyalıyorum. Benim cevabım bilgisayarın ürettiği cevaptan küçükse, o zaman diyecek ki, yani benim cevabım, mesela deneyelim. Benim cevabım 2. Bilgisayarın ürettiği sayı 8. Benim cevabım bilgisayarın ürettiği sayıdan küçükse o zaman daha büyük bir sayı söyle diyecek. Şunun kopyasını çıkartıyorum. Daha küçük değil, daha büyük bir sayı söyle diyorum. Ya da son seçeneğim eğer büyükse bunu söyleyecek, küçükse bunu söyleyecek, değilse o zaman ne kalıyor geriye? Eşitlik. O zaman ne desin? Tebrikler desin. Tebrikler desin. Büyük harflerle yazıyorum. Tebrikler. Doğru bildiniz. Doğru bildin yazsın. İsterseniz buraya bir bravo sesi de ekleyebiliriz. Şuradaki seslerden nereden geliyorum? Önce ses bloklarına geliyorum. Seslere geliyorum. Buradan şuradaki ses kütüphanesini açıyorum. Böyle tebrikler nerede vardır bilmiyorum. Bir deneyeceğim. Ne olabilir acaba? Bakalım. Alkış ne olabilir? Alkış. Türkçe yazsam bulamam diye düşünüyorum. Evet. Bulamıyorum. Bakalım.
Hey. Hey.
Bakıyorum çocuklar şu an. Şu Magic seçeneğini alayım şimdi. Alkışı bulmak için biraz uğraşmam lazım. Siz bakarsınız ve bir ses çalsın. Hatta şey de diyebilirsin. Şu daha küçüklerde böyle olumsuz ya da gülme sesi de ekleyebilirsiniz. Yanlış bildin der gibi. Şimdi durduruyorum oyunumu. Bayrağa tıklıyorum. Bilgisayarın hatta şöyle bir kod yazabilir miyim? Benim cevabım boşluk tuşuna basınca, bakın olaylarda boşluk tuşuna basınca benim cevabım ve bilgisayarın ürettiği cevap 0 olsun. Yani şu an boşluğa bastım, sıfırladım.
Bayrağa basınca hemen başa dönüyorum. Yani oyunumu başlatıyorum. Bilgisayarın ürettiği sayı 10. Bilgisayarın ürettiği sayıyı tahmin edebilir misin diyor bana. Benim cevabım daha küçük bir sayı olsun. 8 olsun. Bana ne demesi lazım? Ben 8 dediğime göre daha büyük demesi lazım. Bakalım diyecek mi? Daha büyük bir sayı söyle dedi. Bir daha deniyorum. Şöyle benim cevabım sıfırlanmadığı için önce bir boşluk tuşuna basayım. Şurada durdurayım şunu. Boşluk tuşuna basayım. Şurayı sıfırladım. Oyunu yeniden başlatıyorum. Bilgisayarın ürettiği sayı 15. Ben 30 diyeyim. 30 demeyeyim. Daha büyük bir sayı söylemek istiyorum. Daha büyük desin bana. 12 diyeyim. Bana demesi gereken şey ne? Daha büyük bir sayı üret. Evet, daha büyük bir sayı söyle dedi. Şimdi boşluk tuşuna basıyorum. Her şeyi sıfırlıyorum. Bayrağı bir daha bastım. 8 üretti. Ben de 8 diyeyim. Tebrikler, doğru bildin dedi. Ve ses çıktı. Güzel. Gayet güzel bir oyun oldu. Sizden de buna benzer bir oyun yapmanızı istiyorum. Bunun aynısını önce yapın. Daha sonra sayı tahmin oyunu dışında siz ne yapabilirsiniz? Rastgele sayı üretmekle ilgili. Mesela bir zar oyunu yapabilirsiniz. Ya da farklı farklı oyunlar yapabilirsiniz. Paylaşımlarınızı bekliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum çok.